Alo.
Heh, alo Kozmik abi nasılsın?
Alper'cim ne haber ya?
Abi iyi, neyse boş ver. Çok acelemiz var. Abi hemen bana gelmen lazım. Bir iş var. Bunu ancak sen çözebilirsin. Ee, Bizim abi boş ver.
Hayırdır, ne oldu ya?
Ben sana gelince anlatacağım. Bizim ekibi de topla, hemen bize gelin.
Oğlum konuyu bir söyleseydin ya, tamam geliyorum da.
Abi gel sen hadi. Hadi.
Tamam, tamam geliyorum.
Tamam eyvallah. Tamam. Gençler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk uçakla Kapadokya'ya gitmemiz lazım.
Hayda.
Abi uzaylı bitki Yarilo en son Kapadokya'da görülmüş ve dünyayı istila altına alıyor. Dolayısıyla bizim bugün görevimiz Kapadokya'ya gidip dünyayı kurtarmak.
Öyle uzaylı istilası falansa gidelim o zaman. He?
Sarar bro.
Sarar.
Yani bunu zaten ancak bu ekip çözer.
Abi ben bu ekibe bayılıyorum çünkü çok kolay ikna oluyorsunuz
Hiç reddetmedik değil mi?
Tamam kanka gidelim hadi.
gerçekten. Hani bir konuşursunuz, bir sorgularsınız demiştim.
Kalk abi kalk. Hiç gerek yok. Gerek yok.
Yok ya yürü gidiyoruz hadi.
Kalk.
Yani Alper'cim sabahın köründe beni aradın, bitki dedin, uzaylı dedin. Yani bizi soktuğun şu hale bak.
Abi bulacağız, bir sakin ya. Biliyorum bulacağız, buralarda bir ipucu var.
Yani evet. Bu kadar bomboş araziye de gelinmez ama.
Burada bitki bile yok ya.
O bitki uzaylı ne?
Bir de uzaylı bitki yani. Normal de değil.
Şu ne hocam?
Orada P U B G Mobile'ın jipi var lan sanki.
Şu mu?
Bu.
Gel gel gel.
Bu. Koş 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 koş.
Yürü yürü.
Yes be. Ben dedim size.
Bin bin bin. Huh. Araba da janti ha.
Oh yes. Beyler.
Aha.
Burada bir mektup var. Bu.
Abi aç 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 aç.
İşte bu. Aracınız hazır. Bütün gizem peri bacalarında çözülecek. Vakit kaybetmeden yola çıkın.
O zaman peri bacalarına.
Hadi gidelim.
Zaten Kapadokya'dayız. Let's go.
Hadi gidelim.
Haydi.
Beyler muhtemelen şuradan gidersek o tarafa ulaşabiliriz. Bu arada canı azalanlar Yarilo bitkisini bulana kadar bandaj ve enerji içeceğini kullanarak idare edebilir. Hadi.
Beyler, şu tepenin arkasına bir bakalım. Orada bir şeyler olabilir.
Abi bakalım da canımız beş kaldı. Sen bizi gezdiriyorsun böyle kafana göre. Bir dinle.
Enerji içelim abi, enerji içelim.
Enerji içelim.
Sende var mı fazla?
Var.
Versene bir tane.
Burası sana kaç kaldı?
Bir. Bandaj.
Bende üç var.
Sağ ol. Sen bandaj istiyor musun?
He?
Dur neyse ileride ver.
Yalnız iyi geldi ha.
İyi geldi.
Oh.
Bir toparladık.
İyi iyi.
Devam devam.
Beyler iki saattir çöl gibi yerde yürüyoruz. Bu kadar yeşillik tesadüf olamaz. Kesin bir şey var burada.
Vay, harbiden farklı bunlar ya.
Var mı?
Oğlum her yer kurak, burası yemyeşil. Gel gel.
Bu ne ya?
Devam edelim.
Kesin bir şey var burada.
Oh. Dağılalım. Daha çok yer ararız.
Dağıldık ya zaten.
Pardon.
Bak herkes farklı yerlerde ya.
İpucunu buldum.
Harbi mi lan?
Gel gel gel. Yok.
Nasıl yani?
Gel gel. İşgale dur demek sizin elinizde. Yarilo'yu bulun. İşte sana bir ipucu. Etrafına iyi bak ve en yüksek peri bacasına git.
En yüksek.
Ya yüksek bu.
Şimdi arada kod farkı var.
Neye göre?
Kod farkı var. Bakayım.
Kod farkını sayarsak bu en yüksek.
Var.
Saymazsak bu.
Bu.
Sayalım mı kod farkını?
Bence bu ama siz istiyorsunuz diye ona bir bakalım.
Ben bence buna gidelim.
Bence o.
Bizim aramızda da kod farkı var. Bu bir işaret olabilir.
Koş.
Hocam koş koş koş.
Heh.
Aha lan. Beyler.
Giriş var.
Net buradasın. Buldum lan seni. Giriyorum ha.
Gir gir.
Gir gir, kesin burada bir şey var.
Bro boost, boost'u çak bir.
Oğlum burası bildiğin ev ha.
Bro çok enteresan bir yere geldik. Haberin olsun. Gel. Bro çok ilginç şeyler oluyor burada.
Var mı bir şey?
Oğlum burada olamaz.
Oğlum orası tepeye kadar çıkıyor mu?
Çıkmıyor ki.
Bro.
Kesin burada değil ya.
Uuu, şuraya bak.
Dikkatli ol. Var mı bir şey?
Bir şey var da ne var? Dur.
Bro mektup bakıyoruz bak. Var mı? Yok. Yok.
Bro. Bro.
Heh Riyaz. Pardon unuttum seni lan.
Bro.
Gel.
Bro.
<laughs> Gel.
Bro.
Bro. Hadi.
Ne lan bu?
Burası çok şekilmiş ha. Kesin buradadır.
Şekil derken.
Tapınak burası.
Oha acayip mistik. Kim bilir kaç yıllık bu?
Şu, şu ne lan?
Aha. Beyler.
Bu.
Bulduk.
Bulduk. Yes be.
Oh, gel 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 gel. İşgale başlatan uzaylı yakıyla iletişime geçmeniz gerekiyor. Airdrop gönderiyoruz. Kırmızı dumanı takip edin.
Kırmızı duman. Hadi hadi hadi.
Abi bu burada nasıl bulacağız kırmızı duman?
Kırmızı duman. Airdrop. Abi airdrop'u nasıl bulacağız koca Kapadokya'da ya?
Abi her yerde tepe zaten. Ah.
E oğlum şu airdrop sili. Evet.
Evet.
Aha.
Airdrop.
Oh, oh, bulduk, bulduk, bulduk.
Vallahi o. Airdrop. Yes be. Yes.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi abi bir koşu gidelim.
Nasıl gideceğiz oraya?
Abi vallahi bak sabahtan beri koştur koştur benim canım bitiyor zaten. Koşmayalım. Yürüyelim.
E bulduk işte.
Ama abi can,
Ya, ya
Sen niye böyle yapıyorsun?
can kalmadı.
gözümüzle gördüğümüz yer ne kadar uzak olacak?
Abi can kalmadı diyorum.
Allah Allah ya.
Enerji abi. Enerji iç.
Enerji de bitti ki.
Beyler.
Heh. Şaka yapıyorsun. Bu.
Haydi haydi.
Çok iyi be.
İşte bu.
Hadi yine iyisin ha.
Vallahi. Oyun bizim yanımızda. Abi birlik beraberlik.
Gireyim mi koluna? İnebileceğim mi?
Birlik beraberlik. Bu, bu. Abi yardır.
Atlarıyor.
Of. Bas bro.
Let's go.
Haydi.
F'ye bas F'ye.
Benzin mi bitti?
Go, go.
Abiler açıyorum izninizle.
Aç.
Haydi bakalım ne çıkacak kim bilir. Ha. Oha.
Bu ne lan?
Beyler şu mektubu önce okuyalım da.
Yapıştır abi.
Oh. <clears throat> Şaşırdınız mı? Şaşırmayın. Çünkü yakında bu patates kızartmasını severek yiyeceksiniz. Şimdi balonu açın ve patates kızartmasını uzaya gönderin.
Ne uzayı lan?
Patates kızartması mı?
Patatesin düştüğü yerde Yarilo'yu bulacaksınız.
Abi bandajlar ve enerjiler artık yetmiyor. Hemen şu patates kızartmasını gönderelim, düştüğü yere bakalım.
Abi zaten öyle diyor ya.
Abi onu diyor zaten.
Nasıl fikir?
<laughs> Yeni bir şeymiş gibi söyledin abi. Ama mektupta da onu yazıyordu.
Onu mu yaz?
Şuna bir açsana ya.
İşte ben de onu diyorum.
Ha.
Hemen yapalım diyorum.
Ha, ya yapalım ha. Yapalım. Şimdi ha. Canlar az ya, biraz kafa da karışık.
Ha, hepimizin kafası karışık, çok normal.
Karışık karışık.
Şu balon herhalde abi o zaman.
Bu balon.
Emin misin lan?
Helyum var.
Heh.
Evet.
E tamam.
Şişirip göndermeci.
Dokusu balon gibi.
Bro mantık kolay.
İyi hadi.
Ah.
Anladığım kadarıyla çıkar.
Şişirip çıkarmacı mı?
E deneyelim.
Beyler denemekten başka şansımız yok.
Sen ver bana.
Yok.
Canımız gidiyor.
Yok yok. Yok ben vallahi düşüp bayılacağım şimdi.
Yok doğru.
Bro tutuyorum, çek çıkar.
Abiler şimdi bu balonu uzaya göndermeye hazırız. Ee, şu görmüş olduğunuz patatesler az sonra bayağı uzayda olacak.
Uzayda olacak ya.
Şimdi bunun helyum olup olmadığını anlamak için tek bir seçenek var.
Güzel lan.
O da ne?
Ses vermek.
Ben değilim.
Aynen öyle.
Dene bakayım bir.
Bro iyi ayarla da herif şiş, uçmasın.
Oğlum buradan mı aç? Allah. Oğlum patlamayalım.
Ver bakayım.
Birazdan bu balonu uzaya gönderiyor muyuz?
Gönderiyoruz. Gönderiyoruz.
Tamam, bu helyum.
Güzel.
Denemek iste- Kozmik, Kozmik abi dener misin?
İnandık bro, inan.
Uzaya gönderiyor muyuz balonu?
O patateslerin hepsi bitecek.
Oğlum sen niye kendi sesini değiştiriyorsun?
Bilmiyorum.
Bro ben bunu alayım.
Evet.
Oluyor mu böyle? Tamam, çok iyi beyler, hadi.
Hadi.
<laughs> Hazırsak başlayalım.
Ucundan tutun.
Dur.
Heh.
Ben bunu salsam sanki yürür gibi ama.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Ama ipe basıyorsun.
Oğlum çok büyük oldu balon.
Nasıl sıkıyor?
Bayağı sağlam çekiyor değil mi? Oha.
Bayağı sağlam çekiyor.
Alper bileğe dolanmasın sana gitme durduk yere.
Aynen.
Tamam. Hadi yavaş yavaş bırakalım.
Bırakıyorum inceden.
Hadi suda dökelim mi arkasından?
Dökmeyelim abi, gelmesin.
Sen bırak şurada kademeli kademeli şey yaparız.
Bak şöyle yavaş yavaş bırakıyorum.
Birazdan bu patatesler uzayı boylayacak ve bizi Yarilo'ya götürecek. Hadi bakalım.
Oğlum.
Salıyorum.
Sal.
Yine ben de şuradan bırakıyorum.
Tamam tutun buradan.
Bıraktım.
Hadi beyler.
Okey misin? Dur.
Okey okey tuttum tuttum.
Tamam bırak.
Alanı.
Bırak.
Oha.
Yapma onu.
Bırak.
Oğlum inanılmaz heyecanlıyım.
Bırak. Artık sen de onu
Hayır hayır.
Yok biraz daha bırak, biraz daha bırakın.
Oğlum bıraksanıza.
Bırakın bırakın.
bırakalım mı?
Daha bırak bırak. Aynen gel buraya doğru yaklaş. Yaklaş.
Bro. Şöyle bir el sallayalım hep beraber. Gel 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 gel. El salla.
Şurada tutuyorum.
Tutuyor musun? Hep
Dur dur.
Gel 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 gel.
birlikte üç, iki, bir diyelim ve
Hadi hadi
Gelsene.
bırakalım.
gel.
Gel abi.
üç, iki, bir.
İki.
Bir.
Haydi görüşürüz.
Bıraktık.
Haydi. Oğlum çok hızlı çıktı.
İnanılmaz gidiyor.
Oha.
İnanılmaz.
Ya ben gerçekten anlamıyorum abi. Nereye gitmiş olabilir ki?
Abi uzaya gönderdik ya.
Yani muhtemelen şu an uzayın derinliklerinde bizim patates kızartması dolanıyor. Düşünce G P S'ten yerini bulacağız.
Düşünceye sıkıntı yok da.
Nasıl bir balon abi bu? Ne zaman düşecek?
Bilmiyorum abi, sürekli bakıyorum.
Görünmüyor da.
Yok ya nereye göreceğim?
Görünmüyor.
Kafam karışık Tufan yapma. Var mı bir şey? Çok uzağa düşmese bari ya. Oh.
Heh, beyler bir sinyal var.
Sinyal mi?
Nasıl ya?
Ne tarafta? Bakıyorum ne taraftan? Arkaya doğru gitmiş.
Arka mı?
Aynen.
Eyvah.
Haydi.
Full dağlık yol ama orası.
Brom sen iyi değilsin. Riyaz.
Değilim tabii.
Bandaj var mı?
Oraya koş, buraya koş, oraya koş, buraya koş. Hal mi kaldı?
Bro.
Ya bro, bu, bu sistemi artık bitirelim bak.
Bro bak artık yanındayım ya. Şu bak şu. Bak, tekrar at ver bana.
Bro mekanikler uymuyor.
Hah, bak bu ya.
Sar sar.
Abi iyi misin?
İyi.
Abi bana sar.
Var mı başka bende?
Hah. Lazımsa al diyecektim de. İster misin?
İyi medeniyet gelmiş, yere atma yok.
Gel gel gel.
Ya. Sar sar. Ay gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder?
Güzel.
Hadi gidelim.
Abi ister misin lazım mı?
Koş. Bana gerek yok.
Peki.
Hadi gidelim.
Hay.
Yes. Beyler sonunda görevimizin sonuna geldik.
Oh.
İşte Yarilo.
Oğlum adam bayıldı. Adam, yani seni o kadar da sevmezdim ama takım arkadaşıyız biz.
Azıcık.
Abi.
Bu kadarını kaldıramam.
Beyler sonunda Yarilo'yu bulduk. Görevimizi tamamladık.
Bu ne lan?
Başardık. Demek Yarilo buymuş ha.
Vallahi.
Bu arada uzaydan gelen patateslerimiz de burada.
Oh.
Burası al bir tane. Kaç saattir yoldayız ya.
Biraz soğumuş tabi.
Bu arada ben bayağı fullledim ha canım.
Uzay tabii.
Vallahi bir maceranın daha sonuna geldik. Belli ki burayı da P U B G Mobile biz savaşalım diye yapmış. O zaman biz de şöyle güzel bir oyuna girelim.
O kadar macerayı birlikte atlattık. Onca olayın üstesinden geldik. Artık tam anlamıyla bağ kurmuş bir takımız.
Bak doğru dedin. İlk başta sen de biraz papaz olduk abi. Helal et.
Helal olsun be.
O zaman
Hadi gel be.
Haydi.
takım için.
Hadi beyler. O zaman savaşıyoruz.
Yarilo mu?
Yarilo mu?
Tamam.
Yarilo.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Yarilo!
Yarilo!
Evet arkadaşlar, şu anda kapışmaya başlıyoruz. Ee, bu arada bu tarz bir macerayı tekrardan görmek istiyorsanız, hatta çok daha iyisini görmek istiyorsanız yüz bin like atıp şu anda kanalımıza, yani P U B G Mobile YouTube kanalına abone olmanız yeterlidir.
Evet beyler, şimdi Yarilo'ya gidiyoruz.
Tamam abi.
Oraya bir bakalım neymiş bu bitki tehdidi.
Aynen. Gerçek hayatta gördük, bir de oyunda görelim.
Şöyle gideceğim. Şimdi bu güncelleme tabii yeni olduğu için diğer oyuncuların da ilgisini çekiyor. Biraz kalabalık olabilir ama bendesiniz, merak etmeyin.
Bizim için sıkıntı mı? Değil.
Abi bizde sıkıntı yok.
Yani bir tık olabilir.
Şimdi o kadar maceradan sonra oyunda eğer ki birinci olamazsak, ya hadi ilk ona giremezsek bize ayıp olur ya.
Rezillik olur. Onu yapmayalım.
Rezillik olur.
Abi hızlı iniyoruz ama.
Şık bir iniş olacak, merak etmeyin.
Peki.
Sen niye Kozmik abinle öyle konuşuyorsun hala?
Yok, oyunda da oradan oraya koşturacak mıyız, o yüzden merak.
Bakın şu an zaten bitkileri gördünüz. Aşağıya bakın.
Evet abi.
Evet.
Yarilo bitkisi her yerde.
Aa, bunlar ağaç olmasın.
Bakayım.
Abi bunlar ağaç
Ağaç ya
Ya evet
gibi.
Allah.
ağaçmış onlar.
<laughs> Çünkü Yarilo'yu gördüğüm kadarıyla
Tamam. Evet evet. Yarilo bitkisi bak binayı sarmış.
Aa binanın üstünde abi.
Ha.
Bakın şimdi bu binayı sarmış. Burada canımız hep dolacak arkadaşlar.
Abi.
Hocam ben dalıyorum içeri.
Abi beni nereye indirdin?
Şimdi hemen loot yapıyoruz. Silahlanıyoruz. Bak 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 aynısı.
hemen.
Aha. Ben buldum bak gel yanıma.
Aa, aynen her yerde var.
Yanıma gelin. Burada.
Geliyorum abi.
Gördünüz mü?
Burada da var.
Vallahi aynısı.
Abi.
Şimdi heh, enerji içeceği, oh be.
Oğlum bıraksanıza silah.
Bırakacağız.
Elimde bir tane tekli var.
Bak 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 Yarilo burada gel abi. Asıl mer şeyi buradaymış abi. Gelin. Yarilo'nun kendisini buldum şu an. Gel yanıma abi görelim onu bir.
Aha.
Beni aynen burada bakın.
Abi etrafında loot var.
Vay be.
Aa, harbiden buradaki Yarilo'nun aynısı.
Peki burada biri var mı? Biz öyle geziyoruz da.
Burada birileri var. Şu an yetmiş dört kişi var abi. Olabilir yani yetmiş dört kişi çevremizde.
İlla ki bir de bir de şu an hani canını doldurmak isteyen de buraya gelecek.
E tabi.
Evet, evet.
Bu arada arkadaşlar şu anda tabii ki biz güneş altında oynuyoruz. Biraz ekranlar parlıyor.
Burada adam var.
Nerede?
Geliyorum seri.
Geldim abi.
İndirdim.
Güzel.
Tamam ben de indirdim birini.
Başka var mı?
Diğerlerini tarafta ya.
Ee, bayıldığına göre bunun arkadaşları olabilir çevrede.
Evet bu da indi benimki de.
Burada sanki birini daha göreceğiz gibi.
Oğlum iyi takım olduk ya.
Fena fena.
Bu arada.
Adamlar geldi ve gitti.
Temizledik he.
Şu anda elli kişi kaldı.
<laughs>
Yarısı temizlendi.
Arkadaşlar bu arada e, yeni sezon başladı ve şefin spesiyeli Royal Pass e, geldi P U B G Mobile'a.
Oho.
Abi ölmeyeceğim.
Biraz ben adamları görmedim ama hadi bakalım.
Sen kendini kurtar. Onlar kaldı dışarıda ya.
Bu arada son güncellemeden sonra headshot attığınız zaman çok güzel bir ses çıkıyor arkadaşlar. Böyle hani miğfere böyle merminin değme sesi, böyle bir demir sesi çıkıyor. O çok hoş olmuş.
Abiler benim burada da bir silah sesi geldi ama.
Oha! Oğlum loot'a bak adamın.
Oh ben de bir emdim orada. Bunu şimdi arkadaşım arkadaşı vardır. Ben bakıyorum hocam sağa sola.
Abi çift A K ya da dur ben D P'ye geçiyorum ya. Çift A K biraz fazla fantastik oldu.
Abiler beni biri alabilir mi be?
Oh oh oh.
Neredesin bir tanem?
Vallahi biraz sıkıntılardayım arkam. Onu biri beni arabayla ezdi beyler.
<laughs> Dur dur.
Nasıl ya?
Hemen geliyorum.
Vallahi arabayla eziyor şu an bak. İkinci turu kaçtım ama. Evet.
Kerem aramızdan ayrıldı. Ama zaten bekleniyordu.
Ne biçim konuşuyorsun be?
Ya bir şey yok canım. Normal olabilir yani bunlar.
Tek başıma kaldım arkada. Kimse gelmedi ki.
Yok, haklısın haklısın.
Neyse ben de sizi izleyeyim var.
Olur böyle şeyler Keremciğim. Biz takım ruhunu yaşatacağız, hiç merak etme.
Şu an biz çok pis bir bölgedeyiz.
Ya evet ben çok girmemeye çalışıyorum içeri bu arada.
Tamam alandayız abi. Lootumuz fena değil. Bir tane kayıp verdik ama kalbimizde yaşıyor.
Bak.
Aynen öyle.
Nasıl?
Ee, bize manevi güç verecek abi şu an Kerem'de.
Ben buradayım ha. Psikolojik olarak sendeyim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Son yirmi beyler. on dokuz.
Ne, tepeden mi oynuyoruz bu arada?
Ölüyorlar abi.
Hızla birinciliğe doğru gidiyor muyuz peki?
Yalnız birinde kar doksan sekiz var. O biraz canımı sıktı.
<laughs>
Arkamızda.
Eyvah eyvah abi bir dakika.
Aa, beyler yüz beş önde. Aynen. Aha. Şu adam mı lan?
Abi bunlar beni öldürenler, lütfen kanım yerde kalmasın.
Beyler beni fark ettiler ve adam çok ciddi.
Geldim abi. Ne, ne tarafta kalıyor?
Tam karşıda bak.
iki yüz yönü.
Tam arabanın arkasında.
Araba nerede? Ben onu göremedim tamam.
Güneş, güneş bir git.
Şeyde minimap, minimap'te gözüküyor.
Ha şu Allah yeşil araba. Arabanın arkasında mı abi?
Evet.
Hah gördüm.
O arabayı patlatabilirsiniz.
O arabayı bir patlatsak aslında onun arkasında bir yerde.
Hah gördüm. Ba- bana bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Sağında, sağında.
Sağda mı?
Ulan çok vurdum.
Abi arabanın ne tarafında görmedim ben de.
Sağında.
Arabanın arkası abi.
Tamamdır, ben soldan bir peekliyorum onu.
Ben hah canımı
Patlattım
Güzel patladı.
dolduruyorum.
arabayı.
Adamı gördüm, altına sıkacağım. Siz abi oyalayın adamı.
Tamam.
İndirdi beni. Soldan peekliyor. Alper bir desteğe gelir misin bana?
Geliyorum.
Arkandayım hemen.
Arkamda mısın? Nerede? Heh.
Arkada, arkada, arkada. Heh, aynen. Şu tepeyi biraz geçelim.
Abi bana da vurdu biraz.
Adam biraz ciddi.
Mermim kalmadı.
Aha bomba atıyor.
Bomba atıyor adam. Beyler bu adam çok ciddi. Ben geri çıkıyorum buradan. Mermim kalmadı.
Abi benim de mermim azaldı ya.
Şimdi yarınınız yokmuş gibi koşun abi şimdi. Silah milah bırakın.
Ben gittim, indim indim.
Beyler bir enerji mi be? Aha sağdan vuruyor.
Adam, adam hala sağımızda.
Abi ben yiyorum. Adam fena vuruyor bana. Vurdu.
Ya senin ben...
Abi bana mı dedin abi?
Yok. <laughs>
Bu arada adam da salmış ha, o da şey halka dışında.
Ya full bize oynuyor abi alan dışında ya.
Abi son on dört kişideyiz. Abi alan bizi yiyecek.
Abi onun da arkasından bir adam daha geliyor.
Ya ne pis bir herifmiş bu ya.
Bu çirkin bir insan ya. Bizi bitirdi ya. Beni de bu öldürdü. Abi
Yaşayan arkadaşın var, hala başarabilirsiniz diyor.
Abi adam sal...
du.
Aa!
Adam bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Diyor du.
Heh.
Adam yerinden kıpırdamamış bile. Aynı yerde hala. Yani evet.
Adam bize odaklandı ya. Bizi öldürecek yani.
Abi ben oyuna başlarken ne dedim?
Gider ayak.
İlk ona girmezsek e, ayıp olur dedim. Tebrikler, ilk ona girdin, böyle devam et diyor. En azından.
Bir alkışlayalım
İlk
İki
kendimizi ya.
En azından.
on mu?
yoktan iyidir be.
He? Evet.
La az önce zaten oyunda on kişi kalmıştı. Herkes tek kalmış.
Ama bu takım olarak.
Evet abi.
Aynen.
Herkes, ya demek ki şurayı açsak abi çok rahat alıyorduk maçı.
Vallahi billahi.
Sağlık olsun.
Güzeldi be.
Güzeldi.
Güzeldi güzeldi.
Yani gönül isterdi ki tabii ki birinci olalım ama o adam nickname'i neymiş ya?
Onu
Onu şu an göremiyoruz değil mi?
Getto muydu, Metto muydu öyle bir şeydi. Getto!
hepimizi mahvetti.
Ulan burada milyon dolarlık projeyi yaktım be.
<laughs> Seni bulacağız.
Bir sal be kardeşim be.
Seni bulacağız.
Seni bulacağız Getto I P'den.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yeni güncellemeyi de denemiş olduk. Böyle de bir maceraya atıldık. Sizler de bunu izlediniz. Çok çok teşekkür ederiz videoyu burasına kadar izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Eğer yüz bin like gelirse çok daha büyük bir maceraya çıkacağız. E, like'larınızı bizden esirgemeyin. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Elimize sağlık diyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.